Merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bugün canım sıkıldı. Şöyle bir Minecraft'a gireyim dedim. Oynayalım.
Çok iyi yapmışsın.
Yanımda <laughs> da Arda var işte.
Çok iyi, çok güzel yapmışsın. Trolling.
Hemen yeni bir dünya yaratalım şöyle.
Everybody.
Bunu Minecraft Türkiye sitesinde de paylaşmayı düşünüyorum bu seriyi. Arda <laughs> Arda ne yapıyorsun ya? Videonun içine ettin. Neyse. Şöyle bir şey yapalım, ben bunu rehber halinde hazırlamayacağım bu videoları. Evet, Arda da <laughs> arkadan fon müziği.
<laughs> Tamam, evet, çekime devam etsin.
Arkadan fon müziği. Yok, ara sıra yap, iyi oluyor ya. Ara sıra iyi oluyor.
Hemen Song of On Hailing çalıyorum.
Evet. Arda da.
Beni izleyenler bilir.
Neyse.
Beni izleyenler, beni, ben. Stop the gay benim, beni. Evet.
Tamam. Tamam.
Neyse hadi.
Anladım. <laughs> Neyse, ben o zaman bunu nasıl yazalım? Şöyle yazalım. Şu world'un ismini Minecraft oynuyoruz hacı. Şu üç ünlemde şekil olur. Şöyle survival oynamak istiyorum. Hardcore beni biraz zorlar gibime geliyor. C'de ne yazsam? C'de. C'de de şöyle bir şey yazayım. Minecraft Çıyız. Çıyız.
Cheers. Evet.
Hafız. Yine bu sefer 4 ünlem olsun hadi. Başlıyoruz. Hadi bakalım, güzel bir yere düşelim ya. Orada versiyon 1.1 soranlar olursa. Saving chunks.
O da güzel.
Aa da güzel. Ya diyeceğim ama. Bu ne ya? Çok kötü yerde <laughs> spawn olduk. Önümüzde çöl. <clears throat> Neyse. Şu kardan kurtulabilirsek iyi olacak gibi. Baya baya Survival Island'da falan düştük yani. Hemen ağaç toplayalım şöyle. 3 tane toplayayım. Bundan sonra crafting table falan yapayım ilk önce. Ben hemen ilk oyuna başladığımda bunu yaparım. Şu tarz. Bir kazma. Kazma demiş. Balta. Bir pickaxe. Ve odun. Odun.
Minecraft artık böyle soranlar var. Yani onlara artık ne demeli bilmiyorum. Yani Minecraft nedir diye soranlar var yani. Girin araştırın kardeşim. Ben rehber halinde hazırlamayacağım videoları. Zaten sıkıntıdan giriyoruz. Oynuyoruz yani. Ben biraz ağaç toplayayım. En iyisi böyle sıkıyor ya. İnsana videoyu bir durdurayım. Ondan sonra devam ederiz. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. İşte ağaç topladım falan falan, sonra böyle biraz kömür buldum. Bunları alalım diyorum. Arda'yla da mikrofonu kapattık. Neyse. Sonra konuşuruz onunla da. Bu seriyi bayağı uzatmaya çalışacağım tabii. Allah bayağı uzun yaparım bunu. Ama bilmiyorum yani. Bir aksilik çıkmazsa zaten yarı yılda giriyor. İşte ondan sonra boşuz artık yani bayağı. Kömürleri alalım da. Birkaç dakikada çekeceğim videoyu. Evi böyle yaparım, bir başlarım eve, ondan sonra videoyu bitiririm. Diğer bölümü de zaten bu bölümü şimdi upload ederim. Diğer bölümü de artık şey yaparız, ayarlarız ya. Yarın falan çekerim. Oo, bu kömürlere gerek var mı bilmiyorum ama bunlara sonra alırım ben. Acaba evi nereye yapsak? Aslında dağlık alanlara böyle evi oymayı çok seviyorum. Şurası da güzel gibi aslında. Şuraya ya da şuraya evi oysam iyi olur yani. Videolarda herhangi bir eksik görürseniz söyleyin yani. Böyle hemen onu düzeltmeye çalışırım. O zaman şuraya hemen bir evi yapayım diyorum. Şuraya. Evet. Şuradan biraz 4 toplayayım. Bu arada 1.1'de diller de geldi. Ben hiç Türkçeyi artık tercih etmiyorum. Bazı gerizekalılar bozmuş, içine etmiş dili. Onları da artık birinci sınıf var mı desek, ne desek.
Hemen buraya. Ya kazalım be, kazalım. Ev fazla büyük yapmayayım şimdilik. Zaten yeni ev yaparım ben. Of, kazma kırıldı be. Şuraya koyalım. Bunlardan 24 tane yeter bana. Gibi yani. Şöyle alalım. <clears throat> Kusura bakmayın, çok öksürüyorum böyle biraz. Alerjim var galiba. Parfüme falan alerjim varmış, hiç bilmiyordum. İşte böyle. Saçma sapan bir şey yapalım artık şimdilik. <clears throat> Multiplayer çekmek istiyordum aslında böyle Arda'yla falan. Ama dedim yani Arda falan ara sıra meşgul oluyor. Tolga da meşgul oluyor. Dedim tek başıma çekeyim. Uzun çekeyim videoyu. Uzun tutayım. Kapı da yapayım hemen şuraya. Saçma sapan evimizin ilk aşamasını yapmış bulunmaktayız. Evet. Torçları yapalım. Bayağı bereketli çıktı be. Tamam. Benim eski world'da bayağı böyle tarla marla yaptım. Tarla falan yapmıştım böyle. Evi kazdım. Merdivenler falan yaptım buraya. Çok iyi olmuştu benim önceki world. Aslında şu anda hala kayıtlı. Onu ben açabilirsem belki bir sonraki bölümlere gösteririm. Evet, bir tane de şöyle. Aa, he, aklıma geldi. Yemek lazım bize ya. Acıktık. O zaman ben gideyim. Avlanayım biraz, avlanayım. Evet. Gece doluyor ya. Koyun falan var da inek yok. İnek çıksa tamam diyeceğiz. <clears throat> Evet. Hiçbir şey yok ya. Bu geceyi nasıl geçireceğiz? Bari şunlardan yünlerini toplayayım da yatak yapalım.
Hoppala, geceden çabuk oldu ya. Bayağı oyalandık ya World'da. Heh. Domuz. Domuz. 4 tane. Gel lan buraya. Hah. Birer birer çıkıyor hepsinden ya. Ne kadar da şeysiniz, cimrisiniz ya. Bari geberdiniz, verin etinizi. Evet, saçma sapan evimizin görüntüleri. <laughs> Ben şu zorluk seviyesini tamam. Kolaymış. Aslında şu dili çok sevdim ya. Neredeydi? Heh. Bunu kullanacağım videolarda. Bu dili kullanacağım. Grey Cloud. Korsan dilini. Tabi göndermeler de yapmışlar biraz. Şuradan göstereyim. Ears. Neredeydi? Heh. At World's End. Evet. Karayip Korsanları göndermesi. Neyse. O zaman burada bitirelim ilk bölümü. Ben de evi biraz açayım şöyle. O zaman herkese buradan görüşürüz diyeyim. Kendinize iyi bakın. Bir dakika, torçları da yerleştireyim şöyle. Ondan sonra öyle bitirelim videoyu. Evet. Şöyle. Gerçi creeper falan çıkar, boşver. Evet, kendinize iyi bakın. Ve iyi günler. Görüşürüz.